The Islam that is represented by uh, members of the Hizmet movement is all about caring.
Hizmet Hareketi mensupları tarafından temsil edilen İslam, yardımlaşmaya ve topluma çok önem veriyor.
It's all about community. And to me, that is really exceptional and very central in the world today.
Bence bu son derece müstesna ve günümüz dünyasında çok önemli bir şey.
Represents Islam in a very grassroots way, meaning that it's not a hegemonic that Hizmet's efforts in the interfaith dialogue are exceptional. And by that, it offers the possibility to and by that, my name is Jessica Rahman.
Adım Jessica Rehman.
I'm a P H D candidate at U C Riverside in the Religious Studies Department, and I'm also a lecturer at Cal State Long Beach in the Religious Studies Department.
California Üniversitesi'nde Din Çalışmaları bölümünde doktora adayıyım. Aynı zamanda Cal State Long Beach Din Çalışmaları bölümünde okutmanım.
And I will be teaching American religious diversity, and I also teach course, courses in Asian religions, as well as Islamic studies.
Amerikan dini çeşitliliği üzerine ders vereceğim. Ayrıca Asya dinleri ve İslam araştırmaları üzerine de dersler veriyorum.
I was actually introduced to the Hizmet movement by a professor of mine during my master's degree at Cal State Long Beach.
Hizmet Hareketi ile Cal State Long Beach'teki yüksek lisansım sırasında bir profesör tarafından tanıştırıldım.
She cordially invited me to an event, and they offered a trip to Turkey.
Beni içtenlikle bir etkinliğe davet etti. Orada da bir Türkiye gezisine katılmamı önerdiler.
The most significant contributions that the Hizmet movement has made to the common good of the global community, I believe, is their focus on education as well as their efforts during uh, natural disasters.
Hizmet Hareketi'nin küresel topluma sunduğu en önemli katkının eğitime odaklanmış olmaları ve afetler sırasında yaptıkları yardımlar olduğuna inanıyorum.
Um, their, the branch of their movement called Kimse Yok is a wonderful, wonderful outreach uh, organization.
Hareketlerinin bir dalı olan Kimse Yok Mu? Kesinlikle harika bir yardım kuruluşu. Ortalama bir afet kurbanına onurlu bir şekilde yardım alma imkanı sunuyorlar.
They offer help in a way that provides the average uh, disaster victim with a lot of dignity.
Bu yaklaşımın gerçekten insanın içini ısıtan türden, takdire şayan bir şey olduğunu düşünüyorum.
And I find that really heartwarming and very admirable. Um, the educational efforts around the world in offering not just women but girls uh, continuing education as well as education to underserved communities is just a wonderful effort.
Dünya çapındaki eğitim faaliyetleri sadece kadınlara değil, aynı zamanda küçük kızlara da sürekli bir eğitim alma fırsatı sunuyor. İmkanları kısıtlı olan toplumlardaki eğitim çalışmaları harika.
And the interfaith dialogue outreach is really important, in, especially in their efforts to try and stop uh, interreligious violence and intra-religious violence.
Ayrıca dinler arası diyalog gayretleri, özellikle dinler arası ve din içi şiddeti durdurmak yönündeki çabaları da çok önemli.
The Hizmet movement represents Islam in a very grassroots way, meaning that it's not a hegemonic Islam that is very distant from real people who live on the ground.
Hizmet Hareketi, İslam'ı halka yakın bir şekilde temsil ediyor. Yani tabanda yaşayan gerçek insanlara uzak, hegemonik bir şekilde değil.
Islam for Hizmet is real people doing real things, acting to affect change in the real world.
Hizmet için İslam, gerçek insanların gerçek şeyler yaptıkları, gerçek dünyadaki değişimi etkilemek için harekete geçtikleri bir şey.
And the Islam that is represented by uh, members Of the Hizmet movement is all about charity.
Hizmet Hareketi mensupları tarafından temsil edilen İslam, yardımlaşmaya ve topluma çok önem veriyor.
It's all about community. And for me, that is extremely sep- exceptional and very central in the world today, especially when we have so much violence and so mu- so many reasons to separate ourselves and to isolate ourselves from the others, so many differences.
Bence bu son derece müstesna ve günümüz dünyasında çok önemli bir şey. Özellikle de bu kadar şiddet yaşanırken, kendimizi diğerlerinden ayırmak ve izole etmek için çok fazla sebep ve farklılığımız varken, yardımlaşma düşüncesi çok anlamlı.
But the Islam that is represented by Hizmet is one that reaches across the table, one that understands difference to be a strength and not necessarily something uh, to isolate uh, other communities from themselves.
Hizmetin temsil ettiği İslam, masanın öbür ucuna uzanan bir din. Farklılığın bir güç olduğunu anlayan, farklılıklardan dolayı diğer toplumların uzaklaştırılması gerekmediğini anlayan bir din.
I think that the Hizmet movement offers,
Küresel bağlamda sosyal hareketler düşünüldüğünde,
as far as social movements are concerned in a global context, it offers the possibility of true altruism.
Hizmet hareketinin insanlara gerçekten kendilerini düşünmeden yardım edebilme fırsatı sunduğunu düşünüyorum.
And by that I mean, it, with other social movements, there's always a payoff.
Yani şunu kastediyorum. Diğer sosyal hareketlerde her zaman bir karşılık var.
There's always something capital gain. And I think for the Hizmet movement, um, the possibility of being altruistic without gaining anything is the reality of what motivates people with And I think a lot of the world is skeptical of that, and it causes, uh, a lot of tension, um, always searching, everybody's always searching for the reason why people are motivated.
Her zaman bir tür sermaye kazancı var. Ve hiçbir şey kazanmadan yardım etme imkanının hizmet hareketindeki insanları motive eden şey olduğunu düşünüyorum. Dünyada birçok kişinin bu duruma şüpheyle yaklaştığını ve bunun gerilime sebep olduğunu düşünüyorum. Her zaman araştırıyorlar. Herkes her zaman insanların neden bu kadar motive olduğunu araştırıyor.
But within the community of the Hizmet movement, there's no questions about that.
Ama hizmet hareketi mensupları arasında bu konuda tereddüt yok.
We are motivated because we are a community that wants to help the global community.
Motive olmuş durumda çünkü küresel topluma yardım etmek isteyen bir hareket.
We are humanitarians in the true sense.
Kelimenin tam anlamıyla insancıl kişiler.
Uh, there is that altruistic tinge, uh, that many social movements just don't have.
Hizmette çoğu sosyal hareketin sahibi olmadığı bu karşılıksız yardım ruhu var.
I think the Muslim world is very vast.
Müslüman dünyasının çok geniş olduğunu düşünüyorum ve bence hizmet, dinler arası diyalog ve eğitime verdiği önem sayesinde diğer dinlerin Müslüman dünyası içinde yer alabilmesini sağlıyor.
And I think Hizmet within the Muslim world, with their focus on interfaith dialogue and education, allows other religions to take part in the Muslim community.
Müslümanlar arasındaki diğer sosyal hareketlerle hizmet arasındaki farkın bu olduğunu düşünüyorum.
And I think that's the difference between other social movements within the Muslim world and Hizmet brings
Hizmet, dediğim gibi masaya İslam içindeki diğer sosyal hareketlerin getirmediği bir dinler arası diyalog anlayışı getiriyor.
an interfaith humanity to the table that other social movements within Islam do not.
Diğer oluşumlar Müslümanların Müslümanlara yardım etmeye çalıştığını söylemeye çalışıyor.
They try to say that Muslims want to help other Muslims. But with Hizmet, it's humans wanting to help Muslims within the Muslim world.
Ancak hizmet, genel olarak insanların Müslümanlara yardım etmek istemesi olduğunu söylemeye çalışıyor.
And I think it allows for that, uh, educational exchange between faith traditions that helps to stop the stigma around faiths, which I think is so valuable.
Bu durumun inanç gelenekleri arasındaki farklılıklar etrafında oluşmuş kötü anlayışları durdurmaya yardım edecek eğitici etkileşimine imkan verdiğini düşünüyorum.
I think that Hizmet's efforts in the interfaith dialogue arena are exceptional.
Ve bu çok değerli. Dinler arası diyalog sahnesinde hizmetin çabalarının müstesna olduğunu düşünüyorum.
And by that I mean that they are global and they're represented in very, in a vast number of countries.
Yani küreseller, hizmet çok sayıda ülkede yer alıyor.
And the thing is, we do focus on the majority tradition, uh, within the geographical region that they are operating in.
Şu da çok önemli. Bulundukları coğrafi bölgedeki büyük inanç geleneğine tabii ki önem veriyorlar.
But I think globally, when we look at Hizmet globally in the interfaith arena, they are reaching across the aisle, reaching across the table to all different types of faiths.
Ama küresel olarak, küresel dinler arası diyalog sahnesindeki hizmete baktığımızda koridorun diğer tarafına, masanın diğer tarafına uzandıklarını, tüm farklı inançlarla ilgilendiklerini görüyoruz.
So it's not just Christians and Jews. In America, it's only Christians and Jews because there's a, a stronger
Yani sadece Hristiyanlar ve Musevilerle ilgilenmiyorlar.
Amerika'da Hristiyanlar ve Museviler olabilir.
But with my visits to Cambodia and to Thailand, there really is a connection and an to get to know other faith traditions like Buddhism and Hinduism.
Çünkü orada güçlü bir Hristiyan varlığı ve güçlü bir Hristiyan nüfusu var. Ama Kamboçya ve Tayland'a ziyaretlerimde Budizm ve Hinduizm gibi diğer dinleri tanımak için gerçekten bir bağlantı ve bir emek olduğunu gördüm.
So that is not just monotheistic. It's not just a focus on but in a global context, Hizmet is really trying to take into consideration different perspectives on different faith traditions.
Yani sadece tek tanrılı dinlere odaklanmıyorlar. Sadece İbrahimi dinlere odaklanmıyorlar. Küresel bağlamda hizmet, gerçekten farklı inanç geleneklerinin farklı bakış açılarını dikkate almaya çalışıyor.
And so I think their efforts are vast, and I think uh, they're buoyant and very admirable.
Çalışmalarının geniş çaplı, etkili ve takdire şayan olduğunu düşünüyorum.
I have visited a few Hizmet schools, some in Thailand, some in Turkey, some in Cambodia, and I think the Hizmet movement's efforts in education are, again, the only thing I can really say is exceptional.
Bazıları Tayland'da, bazıları Türkiye'de, bazıları Kamboçya'da olmak üzere birkaç hizmet okulu ziyaret ettim. Hizmet hareketinin eğitim faaliyetlerinin tekrar müstesna olduğunu düşünüyorum.
One example I will give you is uh, mainly the schools in Cambodia.
Söyleyebileceğim tek kelime bu.
The post-colonial legacy in Cambodia mandated that instruction in schools be in French, uh, of the colonizer, and or in English, uh, the languages of the colonizer.
Sizlere verebileceğim bir örnek özellikle Kamboçya'daki okullar. Kamboçya'daki sömürge sonrası şartlar, okullardaki eğitim dilinin sömürgecilerin dilleri olan Fransızca ya da İngilizce olmasını zorunlu kılıyor.
And the schools that are open in Cambodia till this day, if they're operated and run by the French government or N G Os from France or, or N G Os from England, they mandate that the main language of instruction should be in English or in When I talked to Hizmet students, uh, or Cambodian students in Hizmet schools, they were so elated that they were actually being instructed in Khmer, their indigenous language, their native language.
Ve bugüne kadar Kamboçya'da açılmış olan okullar, Fransız hükümeti, Fransız sivil toplum kuruluşları ya da İngiliz sivil toplum kuruluşları tarafından yönetiliyorlarsa, ana eğitim dilinin İngilizce ya da Fransızca olmasını zorunlu tutuyorlar. Hizmet öğrencileri ya da hizmet okullarındaki Kamboçyalı öğrencilerle konuştuğumda, Khmer dilinde yani yerel dillerinden eğitim alıyor olmaktan dolayı çok mutlu olduklarını gördüm.
And that speaks volumes as to Hizmet's approach to education. It is rooted, it is grounded in geographic region that they are servicing, and it is mindful of the legacies that these regions are dealing with.
Bu hizmetin eğitime yaklaşımı konusunda ciltlerce şey anlatıyor. Hizmet verdikleri coğrafi bölgede köklenmiş, temellenmiş durumdalar.
They're really trying to foster not Turkish Hizmet identity in other places of the world, but they're allowing these children to foster an identity that is indigenous to them, that is important to them, that allows them freedom and independence in the traditions, the languages, and the legacies that they have adopted culturally.
Ve bu bölgelerin miraslarına karşı da düşünceli davranıyorlar, değil mi? Dünyanın diğer yerlerinde Türk hizmet kimliğini yaşatmaya çalışmıyorlar. Bu çocukların kendilerine özgü, kendileri için önemli olan, kültürel ve dini olarak taşıdıkları geleneklerde, dillerde ve miraslarda özgür ve bağımsız olmalarını sağlayan bir kimlik geliştirmelerine izin veriyorlar.
And so it's, um, it's quite special the way that the Hizmet movement offers education in different parts of the world.
Bu yüzden Hizmet Hareketi'nin dünyanın farklı yerlerindeki eğitim şekli oldukça özel.
My impression of the Hizmet movement's presence in Turkey, in Cambodia, and in Thailand was really focused on education.
Hizmet Hareketi'nin Türkiye, Kamboçya ve Tayland'daki varlığına dair izlenimim eğitim odaklı oldu.
Specifically in Cambodia, which is what I know the most about, I will address that because they're living in a post-genocide state.
Özellikle hakkında en çok şey bildiğim yer olan Kamboçya'da.
All of their infrastructure was lost during the war and and they're really starting from zero.
Biraz ondan bahsedeceğim çünkü soykırım sonrası bir süreç yaşıyorlar.
They're starting from square one.
Tüm altyapıları savaş ve soykırım döneminde yok edilmiş.
The Hizmet movement has come in and offered them something that even them they couldn't offer themselves, which is an older generation, another generation that has the knowledge and has the capabilities to help build a country.
Gerçekten sıfırdan, sil baştan başlıyorlar. Hizmet Hareketi gelip kendilerinde olmayan bir şey sunuyor. Kendilerinden yaşlı bir nesil sunuyor. Bir ülke inşa etmek konusunda bilgisi ve yeteneği olan başka bir nesil.
Um, the general population in Cambodia is mostly under age thirty because of the genocide.
Soykırımdan dolayı Kamboçya'daki nüfusun çoğu otuz yaşın altında.
And so Offering a helping hand that is uh, with dignity, that doesn't try to impose uh, other ways of doing things, that listens to the indigenous population about how they want to build their country, that offers insight and advice and guidance in a very uh, non-patronizing way, non-paternalistic way, I think is how Hizmet has fostered the education system and has helped build the infrastructure in Cambodia.
Hizmetin Kamboçya'daki eğitim sistemini destekleme ve altyapı inşasına yardım etme şeklinin, bir şeyler yapmanın farklı şekillerini empoze etmeye çalışmadan, onurlu bir yardım eli uzatmak, ülkelerini nasıl inşa etmek istedikleri konusunda yerel halkı dinleyerek, büyüklük, üstünlük taslamadan, görüş, tavsiye ve rehberlik sunmak olduğunu düşünüyorum.
The Hizmet Movement's charity um, activities through Kimse Yok Mu are, are quite incredible.
Hizmet Hareketi'nin Kimse Yok mu aracılığıyla yaptığı yardım faaliyetleri oldukça inanılmaz. Türkiye'deyken İstanbul'da Kimse Yok Mu'yu ziyaret ettiğimizi hatırlıyorum.
Uh, I remember visiting Kimse Yok Mu in Istanbul when I was in Turkey, and they told me a story about the way they did some outreach in Africa.
Orada Afrika'da yaptıkları bazı yardımları anlattılar. Bir kasırga ya da başka bir doğal afet yaşanmış ve köylerdeki insanlar tüm eşyasını kaybetmiş.
Um, there was a hurricane or a natural disaster of some kind, and uh, the, the villages that they were in had lost all of their belongings.
Giyecekleri, yiyecekleri yokmuş. Köylülere ikinci el kıyafetler vermek ya da kıyafetleri toplayıp köylülere vermek yerine yerel terzilerle anlaşmışlar.
They had no clothes, no food. And instead of just bringing them in secondhand clothes or just, you know, gathering clothes up and giving them to the villagers, what they did is they hired local tailors.
Köylülere yerel terzilere gidip istedikleri kumaşları seçmelerini, kıyafetlerini tasarlamalarını ve hizmetin ücreti karşılayacağını söylemişler.
And they told the villagers to go ahead and go to the local tailors, pick out the fabrics they wanted, and design the clothes themselves.
Kimse Yok mu kıyafetlerini diktirmiş ve köylülere teslim etmiş.
And they said, and have them made. And Kimse Yok Mu had their clothes made, and they gave them to the villagers.
Benim için bu onurlu bir yardım şekli. Hizmet hareketinin de yerleştirmeye çalıştığı şey bu anlayış.
For me, that is charity with dignity, which is what the Hizmet movement tries to foster.
Nasıl göründüğünüzü, üstünüze giyeceğiniz kumaşı, dünyaya kendinizi nasıl göstereceğinizi seçme şansınız olduğunda birey olarak çok güçleniyorsunuz.
When you have a choice in how you look, the fabrics you pick out, how you present yourself to the world, it allows for the individual to be so empowered, to actually have some say in how they represent themselves to their community, to their families, is so empowering.
İnsanın kendisini topluma ve ailesine nasıl gösterdiği üzerinde söz hakkı olması kişiye güç veren bir şey. Bu anlayış, kimse yok mu'nun gidip yardım ettiği toplumlarda bir kurban olmama zihniyeti geliştiriyor.
It, it breeds a non-victim mentality among the communities that Kimse Yok Mu helps.
Bu benim için çok etkileyiciydi.
For me, that was, I, I literally cried at the presentation.
Toplantıda gerçek anlamda ağladım. Babamın inşa edilmesine yardım ettiği Los Angeles evsiz sığınağına yakın bir yerde büyüdüm.
I grew up uh, close to the Los Angeles mission that my father helped uh, build, so I grew up feeding the poor and going to feeds and tutoring the homeless children.
Yani fakirleri doyurarak, yemeklere katılarak, çocuklara ders vererek büyüdüm.
And you were never more empowered.
Ama hiçbir zaman bu kişileri güçlendirecek bir şey yapılmıyordu.
Um, charity coupled with empowerment in this way that Kimse Yok Mu uh, offers with, uh, through their disaster relief and just in general charity is something that I've never seen done in this way.
Kimse Yok mu'nun afet sonrası ve genel yardım faaliyetlerinde yaptığı türden kişiyi güçlendiren yardım daha önce hiç görmediğim bir şeydi.
I think criticism of the Hizmet movement just stems from a general lethargy within the global community about the impossibility of altruism.
Hizmet Hareketi eleştirilerinin karşılık beklemeden yardımın imkansızlığına dair küresel toplumdaki ataletten kaynaklandığını düşünüyorum. Şu var ki tüm büyük kuruluşlar sorgulanıp eleştirilecektir ve gerçek insancılık noktasından motive olmak inanılmaz görülecektir.
And the thing is, is any large organization is going to be questioned and criticized, and it's going to be unbelievable when it's motivated from a place of like true humanitarianism.
Ama denetim ve denge söz konusu. Ben Kamboçya'dayken vilayetlerde kuyular kazılmıştı.
But there are checks and balances.
Bu kuyular tüm Kızılhaç kuyularından, kurumuş olan tüm diğer sivil toplum kuruluşlarının kuyularından daha uzun süredir kullanımdalardı.
When I was in Cambodia, in the provinces, they had dug wells. Wells that had outlasted all of the Red Cross wells, all of the other N G Os that had built wells that had dried up.
Uzun ömürlü kuyulardı.
But these wells had lasted.
Ben oradayken hizmet kuyuların doğru inşa edildiğinden, doğru malzemeler kullanıldığından, suyun kontamine olmadığından emin olmak için birini gönderdi.
And when I was there, Hizmet had actually sent someone to check on the wells to make sure they had been built right, built with the right materials, make sure they weren't contaminated.
To make sure that the money is actually being spent on the wells.
Gönderilen paranın gerçekten kuyulara harcanıp harcanmadığını denetliyorlardı.
So when people question like the altruism and they can't understand the motivation, and they say that a huge organization like the Hizmet Movement has gone unchecked, that just hasn't been my experience.
Yani insanlar karşılıksız yardımları sorguluyor, motivasyonlarını anlayamıyor, Hizmet Hareketi gibi büyük bir kuruluşun denetimsiz olduğunu düşünüyor.
There are checks and balances.
Ama benim tecrübem böyle değildi.
There are um, people in place that are making sure that the organization functions for the good of the people.
Denetim ve denge söz konusu. Kuruluşların insanların iyiliği için çalışıp çalışmadığını kontrol eden insanlar var.
So I think when that information gets out to the press, regardless of like governmental scandals and things which all organizations go through, I think that will help um, solve some of the lethargy in the general global community.
Bu bilgi basına ulaştığında devlet skandalları ve tüm kuruluşların yaşadığı şeylerden bağımsız olarak genel küresel toplumdaki ataletin bir kısmını çözecektir diye düşünüyorum.
But I think Hizmet functions on a very, very real level where it's individuals who just want to help.
Ama hizmetin yardım etmek isteyen bireylerden oluşan gerçek bir düzeyde çalıştığını düşünüyorum. İnsanlar bu durumu anlamıyor.
And they lack necessarily, they don't lack necessarily, but sometimes they don't know how.
Her zaman anlamıyor değiller ama nasıl mümkün olduğunu bilemiyorlar.
Hizmet offers people a way to actually help.
Hizmet insanlara gerçekten yardım edebilmek için bir yol sunuyor.
And so I think that there are some criticisms.
Bazı eleştiriler yapılıyor. Herkes her zaman daha iyi olabilir ama motivasyonlarının gerçek karşılıksız yardım olduğunu düşünüyorum.
Everybody can always do better, but I think the motivation um, is true altruism. I mean, all movements are going to suffer from criticism, especially when they have a global presence.
Özellikle küresel alanda var olan tüm hareketler eleştirilecektir. Bence önemli olan şu, bu eleştirilerin üstesinden gelmek istiyorsanız eleştirileri içselleştirmelisiniz.
But I think the trick is, um, if you want to survive those criticisms, you internalize those critiques. You really listen to the people who are facing them, and you make the necessary changes to reinforce transparency.
Eleştirileri seslendiren insanları gerçekten dinlemelisiniz ve şeffaflık yönündeki gerekli değişiklikleri yapmalısınız.
And that is just something you learn with time.
Bu ancak zamanla öğrenilecek bir şey.
Every organization at any level, whether it's a charitable organization or a government, has to incorporate criticism so that they can grow and change.
İster bir yardım kuruluşu olsun, ister bir devlet olsun, her seviyedeki her kuruluş büyüyüp değişebilmek için eleştirilerden yararlanmalı.
And I think the willingness to change, which is built into the altruistic voluntarism that Hizmet fosters, is absolutely there.
Ve bence hizmetin geliştirmeye çalıştığı karşılıksız yardım gönüllülüğü içinde değişim isteği.